Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün sizlere evinizin güvenliğini nasıl üst seviyeye çıkarabileceğinizden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi artık sadece kapıyı kilitlemek yetmiyor. Teknoloji sayesinde evimizi çok daha akıllı ve korunaklı hale getirebiliyoruz. İşte bunun için güvenlik sensörleri devreye giriyor. Güvenlik sensörü tam olarak ne yapar? Aslında çok basit. Evinizde ya da iş yerinizde olup biteni sürekli takip eder. Hareket, duman, su sızıntısı veya gaz kaçağı gibi tehlikeleri hemen algılar ve size haber verir. Böylece olası tehditlere karşı anında önlem alabilirsiniz. Peki kapı pencere sensörü nasıl çalışıyor? Bu küçük cihazlar kapı veya pencerenizin açılıp kapanmasını bile takip eder. Eğer izniniz olmadan açılırsa anında mobil uygulamanıza bildirim gelir. Mesela siz işteyken ya da tatildeyken evinizin kapısının açık olup olmadığını tek tuşla öğrenebilirsiniz. Peki hemen müdahale etmek istemez misiniz? Eğer kapınız açıksa ve size bildirim gelirse anında polisi arayarak anlık aksiyon, anlık müdahalede bulunabilirsiniz. Peki hareket sensörü ne işe yarıyor? Evinizde veya çevresinde olağan dışı hareketleri algılayarak sizleri uyarıyor. Bu sayede herhangi bir davetsiz misafirden anında haberdar oluyorsunuz. Üstelik gece ya da gündüz fark etmiyor. Hareket sensörü her an tetikte. Peki su kaçağı sensörünü duydunuz mu hiç? Evinizde su sızıntısı olursa büyük hasarlar ve masraflar kaçınılmaz olur. Su kaçağı sensörleri ise bu riski en aza indirir. Küçük bir sızıntı başladığında bile size uygulamanız üzerinden bildirim gönderir. Böylece su baskınına ya da yapısal hasarlara karşı erkenden müdahale edebilirsiniz. Peki ya duman sensörü? Yangın riski hepimizin korkulu rüyası. Akıllı duman sensörleri ortamda duman ya da yangına yol açabilecek durumları tespit eder etmez yüksek sesli alarm çalar ve aynı zamanda cep telefonunuza bildirim gelir. Böylece yangına karşı erken uyarı almış olursunuz ve erkenden müdahale edersiniz. Peki yanıcı gaz alarmı ne işe yarıyor? Doğal gaz kaçakları çok tehlikelidir. Yanıcı gaz alarmı gaz kaçağını algılayarak size ve çevrenize haber verir. Böylece risk büyümeden önlem alabilir, kendinizi ve sevdiklerinizi koruyabilirsiniz. Peki tüm bunları nasıl kontrol ediyorum?
Tüm bu sensörler Wi-Fi ya da Bluetooth ile mobil uygulamanıza bağlanır. Evinizde olup biteni anlık olarak takip eder, dilediğiniz yerden kontrol etmenizi sağlar. İşte teknoloji böyle kolaylık. Sonuç olarak neden akıllı güvenlik sensörleri? Çünkü sadece güvenliğinizi değil, size tam olarak kontrol ve huzur sunar. Artık evinizde olmadığınızda bile güvende olduğunu bilmek çok kolay ve çok değerli. Küçük ama akıllı sensörlerle potansiyel tehlikeleri önceden öğrenip hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz. Eğer sen de evini güvenli hale getirmek istiyorsan Şımart Teknoloji'nin güvenlik ürünlerine bakmanı tavsiye ederiz. Hayatını kolaylaştıran, güvenliğini arttıran bu ürünlerle tanışınca çok memnun kalacaksın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenlikle kalın, şımartla kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.